Sussun da amına kodumun amfisi. Sustu. Çek. Pena ve Baget kanalındasınız. Ben Aykan. Şu Dön Ne Olur videosu atmıştım ya bir tane cover. İşte dediniz ya dersi gelse fena olmaz hani falan diye. Çekeceğim lan dedim. Tamam hadi çekeyim, ne olacak. Anlatabildiğim kadar anlamadığınızı yorumda sorarsınız. Birkaç versiyonu var aslında. Onu da şöyle göstereyim olmazsa. Bakın. Ya da şu. O zaman başlayalım. Birinci kısım. 7. perdede Re ve sol basıyoruz burada, tamam mı? Tel olarak. Aynı anda vurduk mu ne oldu? Sonra şu re minör akoru var ya. O işte. Diğerlerini susturmadan yapıyoruz ama şu değil yani. Akor gibi devam ki. Sanki iki gitar birden çalıyormuş gibi, muş gibi yapıyoruz. Sonra iki perde olduğu gibi hop ittik bunu sol tarafa doğru, hiç kaldırmadan elimizi. Bu da sus 4 akor zaten. Tamam mı? Yani şu ikisini yine vurduk. Sonra C3, C5. Ama kuralımız ne? Altın kuralımız. Bastığımız tel bizim oluyor acı. Onu kaldırmıyoruz. Kalıyor orada. Böyle bir akor oldu yani. İkinci kısım en başta yaptığımıza benziyor biraz da. Yine aynı yerdeyiz. Yüzük Re5, serçe sol 5. Şimdi C'de 3-5 yapıyoruz. Sonra evet baba, şimdi Re majör var. 2 Re majör. Serçeyi ekledik en alt 3'e. Geri çıkardık serçeyi. Orta parmağı da bıraktık. Şimdi sadece yüzük parmakla en alta boş kaldı, tamam mı? C3 en alt boş. 5'e çektik olduğu gibi. Şimdi buradan bunu yukarı bend hop. Şimdi buradan sonra en baştaki kısım vardı ya. Onu bir daha yapıyoruz hacı.
Şimdi ne var burada? Si'de 3-1, sonra sol'de 3-5-3. Sonra sol'de 2-3. Şimdi la telinde boş vuruyoruz, tamam mı? İkinci kısımda La minör, Si bemol majör, şu. Ama en alt teli vurmuyoruz, tamam mı? Taktik bu. Ben böyle basıyorum yani. Bu nasıl demeyin. Siz böyle basın. Yapabildiğiniz gibi, rahat ettiğiniz gibi. Burada ne yaptık? Beşli akor. Sen gittin, gözüm arkada kaldı. Canım sıkıldı, çabuk gel. Tadım kalmadı hemen. Sen gittin, gözüm arkada kaldı. Canım sıkıldı, çabuk gel. Tadım kalmadı hemen. Birkaç gün. Şimdi birkaç günde burada ne var? Si bemol sas 4. Re 3, sol 3, Si 1, Mi boş. Tamam mı? Üst, üst, Mi boş, Si 3, Si boş. Sonra olduğu gibi geri geldik. Yine Mi boş. Ama bu sefer olduğu gibi bırakıyoruz. Şimdi Re minör. Re minörün içinde yapıyoruz bunu.
Şimdi nakarat kısmı. Re minör, re minör. Birinciyi kestik, ikinciyi saldık. Do sus 4. Şimdi burada birinciyi kesip ikinciyi uzatarak. Şimdi si bemol. En alt boş yine ama o da önemli. En alt hep boş. Si majör. Şimdi re majör. Şimdi re minör. Şimdi re minör. Sonra birkaç gün içinde dediği yer var ya orası. Oralara geliyor. Başka da bir numarası yok baba şarkının. Artık partisyonuna göre, varyasyonuna göre onu şey yaparız. Evet, umarım faydalı olmuştur. Takipte kalın. Bir tane egzersiz videosu atmıştım. Onu da bir izleyin. O size iyi gelecek bak. <laughs> Hadi hoşça kalın.